Eslem,
Ne oldu anne?
ne yapıyorsun kızım?
Oyun oynuyorum.
Ne oyun oynuyorsun?
Bugün bu Barbie bebeği tatile gitmek istiyormuş.
Aa, yeni uyanmış o, daha saçını bile taramamış. Nereye gidiyormuş ki?
Saçını tarayıp gidecekmiş.
<laughs> Daha yeni uyanmış. Baksana Eslem. Ne ara giydi çizmelerini?
Bilmiyorum ki.
Hadi bakalım hazırlayalım mı o zaman valizini beraber?
Hazırlayalım.
Hadi başlayalım. Ne alacak acaba? Neler götürecek bakalım.
Evet. Barbie sana
Hadi Barbie'ye göster bakalım. Barbie'de neler hazırlayalım sana?
Barbie sana neler hazırlayalım?
İlk önce elbiselerimi alalım. Kulaklığımı, çantamı, hepsini koymak istiyorum Eslem.
Tamam, sen burada oturarak bekle. Ben senin şeylerini hazırlayayım. Yat böyle.
Göster istersen Eslem, o da görsün neler alacağını.
Tamam ama anne birisi bunu tutması lazım.
Eslem, benim neler alacağımı görmem lazım.
Tamam o zaman anne.
Hadi gel beraber bakalım Eslem. Ben sana söyleyeyim, sen doldur içine çantamın, valizimin, olur mu?
Hazırla.
Açabilecek misin?
Açarım.
Hadi bakalım. Aa, oradan açılmıyor Eslem. Nereden açıldığını bile bilmiyorsun ya. <laughs> Yardım edeyim mi Eslem sana?
Nereden?
Hadi getir bakalım.
Evet.
Şöyle açalım.
Arkadaşlar ben de elbise giydim.
Elbise giymiş Eslem de ya. Aa, açıldı. Hadi bakalım. Neler koyalım Eslem?
Barbie'yi göster. Hangisini koyayım?
İlk önce Eslem elbiselerim ama birazdan da kendimi hazırlamam lazım. Beni de hazırlarsın değil mi Eslem?
Hazırlarım tabii ki de. Bunu mu giyeceksin yoksa bu kırmızı çiçekliyi mi?
Ay, ikisini de al. Çok seviyorum ikisini de Eslem.
Giyeceksin ya, hangisini giyeceksin?
Onları valize koyacağım Eslem. Ben bu elbiseyle gideceğim. Çünkü çizmeme bunlar uyuyor.
Tamam.
Hadi onları ikisini valize koyalım Eslem.
Tamam.
Ay güzel katlı, tamam mı Eslem?
Bu elbiseni de.
Ay o elbisemi de çok seviyorum Eslem.
Çok tatlı.
Bu arada Eslem tarağımı da al. Çantamı da. Çantamı elime alırım ya da, olur mu? Kulaklığım da var.
Kulaklığımı da buraya koyalım.
Tamam Eslem.
Taram var iki tane.
Aa, o benim en sevdiğim kulaklığım.
Bunu da buraya mı koyuyorsun?
Evet. Ya da giderken taksam mı? Yolda müzik dinlerim.
Tamam o zaman al.
Tamam. Şuraya koy Eslem. Saçımı taradıktan sonra takacağım.
Tamam.
Ay, neler var?
Bir çantanı da eline mi almak istiyorsun?
Evet Eslem. Onu da elimde götürmek istiyorum.
Tamam.
Kulaklığımla aynı renkte. Çok güzel olacak.
Tamam, ben şu tarağını koyayım.
Ay, en sevdiğim tarağım. Eslem, iki tane mi koydun taraktan?
Bu kadar.
Üçünü koyma kız. Çok fazla oldu. Üçüncüyü ayır istersen.
Hayır, buraya.
Tamam. Hadi bakalım. Eslem, bu arada yeşil ayakkabılarım vardı. Onları da çıkarır mısın?
Tamam. Burada.
Ay, gösterir misin bana? Ay, çok güzel olacağım. Onları da koy Eslem.
Tamam.
Tamam, bu kadar yeterli.
Tamam, kapatalım. Tamam.
Tamam, valizimi oraya koyabilirsin Eslem. Teşekkür ederim. Bu arada benim saçımı da tarar mısın Eslem? Bakar mısın ne haldeyim? Diğer taraklar nerede Eslem? Bunlardan tarayalım, olur mu?
Tamam Barbie, ama şu elbiseni alacak mısın?
Hangi elbisemi?
Bak bu. Ne?
Eslem, hadi benim saçımı da tara, beni de hazırla lütfen.
Tamam, hangisini istiyorsun?
Mavi olandan tarayabilirsin Eslem.
Tamam. Bunu da buraya koyalım. Tamam, tak. Ay.
Eslem, sen önceden saçını bağlamış mıydın?
Hayır.
Korkma, acıtmazsın Eslem.
Korkmuyorum zaten.
Ayakkabılarımı da sabah erkenden taktım ama saçımı yapacak kimse bulamadım Eslem. Dedim Eslem uyanınca yapar benim saçımı.
Hı hı. Şimdi ben iyi etmişsin.
İyi etmiş miyim?
Ben de çok güzel yapıyorum saçları.
Ya anne, anne sen gittikten sonra biz de havuza girebilir miyiz arkadaşlarımla? Lütfen anne, arkadaşlarımla havuza girmek istiyorum ben de. Tamam kızım, girebilirsin. Bir şey demeyeceğim zaten.
Ben de sana iyi bakacağım, tamam mı?
Teşekkür ederim Eslem.
Rica ederim.
Ay Eslem, bu arada kulaklığımı da tak benim. Giderken müzikler dinleyeceğim.
Tamam.
Eslem kuşa baksana, gidecek diye ne kadar stresli. Değil mi?
Evet.
Yeterli Eslem. Teşekkür ederim. Saçımı da şöyle topuz yukarıdan bağlayabilir misin?
Bağlarım.
Eslem burada tokası alabilirsin.
Tamam. İnek kuyruğu toplayayım mı?
İnek kuyruğu mu? At kuyruğu olmasın Eslem o. <laughs>
At kuyruğu toplayayım mı?
Evet Eslem. İnek kuyruğu topla. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bu arada Eslem kendi saçını kendi toparlıyor. Bana söylemiyor artık. Değil mi Eslem? Saçını sabah kalkıyor, tarıyor. Kendi topluyor.
Evet.
Öğrendi artık.
Evet.
Ay Eslem toplayabilecek misin?
Toplarım. Ben Barbie'lerimin saçını topluyorum ya.
Evet. Ay anne. Anne çabuk gel olur mu? Seni çok özleyeceğim. Tamam kızım, merak etme. Ah.
Zaten ben sana bakacağım, anneni arayacağım.
Evet, bu arada Eslem de yanında olacak. Korkma, tamam mı? Tamam, teşekkür ederim Eslem. İyi ki varsın.
Rica ederim.
Eslem toplayabildin mi?
Toplayabilirim.
Aa.
Topuz da toplayabilirim.
Anneciğim yardım etmemi ister misin?
Etme anne. Evet.
Ay ay ay, toplayacak inşallah Eslem bu arada arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Çantalarım. Diyemedim. Bu arada çantamı nasıl buldunuz arkadaşlar? Valizim de pembe. Çantam, kulaklığım pembe kombini yaptım. Beğendiniz umarım. Wow, Eslem çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi kulaklığımı da tak Eslem.
Sığmıyor.
Ön taraftan takıyorsun anneciğim. Göster arkadaşlarına da. Hadi Eslem, başarabilirsin.
Böyle takamıyorum.
Ya Eslem, bu taç gibi oldu. Ben kulaklık istiyorum. <laughs>
Ama sığmıyor.
Ne yaptın Eslem ya? Saçına taktın.
Sığmıyor.
Saçı mı dinleyecek şarkıyı?
<laughs>
Getir yardım edeyim istersen Eslem. Getir bakalım.
Dur ben hallettim.
Evet, aşağıya doğru.
<laughs>
<laughs> Takabildin mi Eslem?
Takabildim.
Vay, kombini süper oldu değil mi Eslem? Çantasını da takalım. Barbie, nereye gidiyorsun bakalım? Ya benim seyahat etmem gerekiyor. Ya işlerimden dolayı beni Ankara'ya yolluyorlar. Anne lütfen çabuk gel. Tamam kızım, merak etme. Hemen geleceğim.
Zaten ben de varım. Anneni arayacağız her gün.
Hadi bakalım Eslem, valizini de ver eline. Barbie'ye bakalım bakalım. Nereye gidiyormuş?
Ay.
Şöyle çevirelim mi Eslem? Çevir Barbie'ni de. Barbie gidiyor arkadaşlar. Ya Barbie, seni çok özleyeceğiz değil mi Eslem?
Evet. Çantası.
Barbie, sana iyi yolculuklar dileriz değil mi Eslem? Çabuk çabuk git. Hemen gel. Hoşça kal.
Ciao.
Hadi Barbie'yi yollayalım Eslem. Valizine yardım et Eslem, olur mu? Hoşça kalın. Sizleri çok özleyeceğim ama çabuk geleceğim. Ya annem de gitti. Ne yapacağım şimdi ben?
Seni havuza giydireyim mi?
Evet.
Tamam.
Arkadaşını da çağıralım Eslem.
Tamam.
Hadi çağır bakalım.
Tik tik tik.
Aa, ben de ne zamandan beri bekliyorum. Arkadaşım beni havuza ne zaman çağıracak diye Eslem.
Evet.
Havuz yapacağız. Çok mutluyum. Lili. Al bakalım Eslem.
Harika.
Bu arada Eslem, havuzun merdivenleri nerede?
Onun içinde.
Hadi getir bakalım. Kaydırağı al istersen, olur mu? Kaydıraktan kaysınlar havuzun içinde. Hadi bakalım.
Şöyle koy Eslem. Havuzu böyle. Köpüklü. Köpüğü gitmiş bu arada Eslem.
Evet. Neyse.
Hadi bebeğimizi de alalım.
Tamam. Sen gir havuza Leli.
Hazırlanmış bile.
Evet. Cing cing cing.
Bunun adı neydi bu arada? Stella mıydı?
Leli.
Lily.
Evet.
Aa, ismini de koymuş Eslem.
Leli gir bakalım sen havuza, ben bunu...
Ay Eslem. Arkadaşımı da hazırla lütfen. Şöyle koyalım mı Eslem?
Tamam.
Hop. Arkadaşına da yer kalsın bu arada.
Leli.
Ben de geliyorum. Ayakkabılarımı da çıkar Eslem. Çok heyecanlıyım.
Evet. Size limonata da hazırlayayım mı?
Ay çok güzel olur.
Hı.
Ama ben bu arada limonata yemek istemiyorum. Ne istiyormuş Eslem?
Tamam o zaman.
Sor bakalım arkadaşına.
Ne istiyorsun?
Ben dondurma istiyorum Eslem. Dondurmaya gidelim mi? Dondurmacı var mı buralarda?
Var. Siz yüzün de ben size dondurmayı hazırlayacağım. Hemen şu karşıda alıp geliyorum.
Ay gerçekten dondurmacı var yani burada, öyle mi Eslem?
Evet. Yarın da sizi de götürürüm.
Arkadaşlar bu arada Eslem'in kardeşi de oyuna katılmak istiyor değil mi Eslem? Eslem ellesin anneciğim.
Anne bozar üstüne döker.
Aa bebeği aldı. Bırak beni İkra.
Ay.
Aa ne yaptın?
Al.
Hadi bakalım dondurmacı da gelsin mi Eslem?
Al. Al.
Dondurmacı da gelsin mi?
Al bak sen bunu şink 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 yap.
Hadi bakalım havuzda yüzelim İkra. Beni yüzdürebilir misin?
Hadi Ekroş'tan bebeği yüzdür.
Aa kaydırağı da aldı bu arada arkadaşlar. Hadi bakalım dondurmacı gelsin Eslem. Getirelim mi dondurmacıyı? Çağıralım buraya.
Ben dondurmacayı alıp geliyorum. Gracie geldi çocuklar.
Aa dondurmacı gelmiş çocuklar.
Gracie.
Ya ben neyli dondurma istiyorum biliyor musunuz?
Neyle?
Orman meyveli istiyorum.
Tamam.
Sen ne istiyorsun? Ben de böğürtlenli istiyorum. Var mıydı Eslem?
Var.
Hadi bakalım Eslem, dondurmalarını yap istersen.
Tamam.
Hazırlıyoruz. Hadi bakalım Eslem.
Hazırladın mı?
Hazırladım.
Bakalım. Aa, dondurmalarına bakın arkadaşlar. Ya Eslem çok teşekkür ederim.
Sen bunu mu istiyordun?
Evet, ben böğürtlenli istiyorum. Ver bakalım Eslem böğürtlenliyi. Arkadaşlarına da göster bu arada. İkra, ne yiyorsun sen?
Kediyi.
Kedi yiyor. <laughs> Al, o kedi. Diğeri nerede İkra?
Ay. Diğeri de
Aha, Poyraz da bağırıyor. Hadi göster bakalım dondurmalarını. Böğürtlenli ve neyle oluyor?
buzlu.
Ne oluyor Eslem?
Buzlu.
Aa, İkra da dondurma istiyor. Ver bakalım İkra'ya da.
Sen bu dondurmalardan al. Bak sana bir sürü dondurma verdim.
Aha, dondurmayı yiyecek İkra.
Yedi.
Ama biz istemiştik Eslem.
Tamam, size de bu dondurmalardan vereyim mi?
Evet, biz de istiyoruz. İkra yedi bizim dondurmalarımızı. İkra neden yedin?
Alın, size yine dondurma yapıldı.
Ya teşekkür ederim Eslem.
Rica ederim.
Bu arada Eslem, benim annem ne zaman geliyor?
Birazdan gelir annen.
Ay, annemi çok özledim Eslem. Bu arada bu neydi Eslem? Kedi miydi?
Evet kedi.
Ah, kediyi de şöyle koyalım. Köpeği ne yaptınız? İkra aldı kesin değil mi?
Evet.
Hayır diyor. <laughs> Eslem, annesi gelmiş.
Evet.
Annen geldi. Çıkabilirsiniz havuzdan çocuklar. Ya, ay beni de çıkar ama.
Bak bak. Tamam.
<laughs> İkra sen çıkar onu da. Merhaba İkoş. Hadi anneniz geliyor, sudan çıkın bakalım. Aa, kimler geliyor çocuklar? Ya anne, annem nerede kaldı? Aa, çocuklar siz hala havuzda mısınız? Hasta olacaksınız ama. Hadi bakalım üstünüze giyin.
Tamam.
Bu arada Eslem teşekkür ederim çocuklara baktığın için.
Rica ederim.
Bakalım üstünüzü giyin bakalım. Aa, bu da kim oluyor?
Ay. <laughs> Ah.
<laughs> Bu da Eslem'in kardeşi oluyor değil mi Eslem?
Evet.
Hadi bakalım. Eslem.
Hı.
Arkadaşlarına bir şey demek ister misin bu arada?
İsterim.
Ne demek isterdin?
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Evet, hoşça kalın arkadaşlar.